Sungur Mahallesi o yıllarda pek şendi. Çocukluğumun bir kısmı bu mahalde yaşandı. Zabıt katiplerinden Süleyman Çağlar vardı. İbrahim Çağlar ise bahçelere bakardı. Sadık Atay, Halit Ertaş, Berber Süleyman. Yıldız Mustafa yazın gelirdi Adana'dan. Komşu Mehmet Yılkınç'a topallar da denirdi. Kantarcı Bekir ise bize hısım gelirdi. O devirde en büyük Keleşali konağı, yazın yaylacıların çok güzel bir durağı. Ermeni komşumuza Misrop ağa derlerdi, mesleğini yapmaya değirmene giderdi. Hamal Osman sessiz ve de temiz insandı. Onun için geç kalkmak rızka mani olandı. Ayvalık'ta top ya da çelik değnek oynardık. Akşamları eyvandan araçları sayardık. Radyolardan hep anons, lamba gece yanmasın. Nedenini öğrendik, Yunan hedef almasın. Otobüsler peş peşe bütün asker gidiyor. Çünkü Mehmet Kıbrıs'ta Rum'u deli ediyor. Genç yaşında dedem felç olmuştu aniden. Kader öyle yazılmış, ne gelir ki elden. Mekanı cennet olsun, ebem çok çile çekti. Ama böyle halinden hiç şikayet etmedi. Hem dedeme bakardı, hem de mişmiş yarardı. Eskileri cir yapıp topak topak sarardı. Seferberlik çocuğu yokluk nedir bilirdi. İsraf hususunda da bolca öğüt verirdi. Herkes bana gülüyor, ne bulursun geçmişten? Kime ne fayda gelir bu dünyadan göçmüşten? Bilmezler ki yoğurdu yine o yoğurt yapar. Arif olan her kişi geçmişten hisse kapar. Bilmezler ki yoğurdu yine o yoğurt yapar. Arif olan her kişi geçmişten hisse kapar.